Merhaba arkadaşlar. Muğla'dan herkese selam olsun. Bugün lahmacun yapmaya karar verdim arkadaşlar. Küçük oğlum çok istedi ve ben onu kırmak istemedim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Burada 1 kilo etim var. Dana ve kuzu karışımı. Çok az bir şeyde lezzet vermesi için kuyruk yağı ekledim arkadaşlar. Etim Antep'te geliyor. Ben kendim Antepliyim. Aslen Muğla'da oturuyorum ama arkadaşlar bütün ürünlerim Antep'te. Bu şekilde söyleyeyim ben size. Ama hiç fark etmez. Kendiniz de istediğiniz ürünlerle istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şurada küçük olduğu için 8-9 tane küçük soğanım var. Yani büyük kullanırsanız ortalama böyle 2 büyük boy. Biraz maydanoz, bir demet maydanozum var. 4-5 tane olmazsa olmazım biberim var. Bu da Antep biberi arkadaşlar. Difrizde saklayabiliyorum ben bunu ya da siz olduğunuz yerde alıp difrize atıp istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. 2 tane domates, 4-5 tane sarımsağım var. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı biber salçam var. Pul biber eklemedim arkadaşlar. Neden eklemedim? Çünkü biber salçam var. Bu da Antep'ten gelme, oldukça yoğun bir şeyi var, tadı var, rengi var. Ayrıca de burada biber kullandığım için ben eklemedim. Siz ekleyebilirsiniz ve bunları değiştirebilirsiniz de. Hamurum içinde 1,5 kilo siyez unuyla kara kılçık unu karıştırdım ve biraz glutensiz un. Arkadaşlar ben kalp hastası olduğum için normal ürün çok kullanamıyorum. Bundan dolayı da bunlara dikkat ediyorum. Siz herhangi bir unla yapabilirsiniz. Burada da peynir altı suyum var. Yine su kullanabilirsiniz. Ben peynir altı suyunu, peyniri kendim yaptığım için arkadaşlar suyumu bu şekilde difrizlere koyuyorum. Dolaba koyuyorum. İstediğim zaman çıkartıp kullanabiliyorum arkadaşlar. 2 kaşık da yoğurdum var. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Ben oldukça yumuşak bir hamur sevdiğim için, yumuşak bir lahmacun sevdiğim için yani yoğurt eklemek istedim. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Bunların hepsini yapıp size dönüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu arkadaşlar. Çocuklarınıza, kendinize afiyet olsun arkadaşlar.